Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kolay bir gözleme tarifimi, patatesli gözleme. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir beş su bardağı un kabın içine koydum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve şöyle ılık su ekliyorum. Bakın şöyle kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Şimdi hemen şöyle tezgahın üzerine unluyorum. Şöyle hamuru koyuyorum ve küçük bezelere ayırıyorum. Şöyle bir yumurta büyüklüğünde şöyle kabın içine koyuyorum. Şimdi gözlemenin iç harcını hazırlıyorum. Bakın şöyle üç dört tane orta boy patatesi haşladım, soydum. Bakın şöyle içine bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Bakın şöyle eziyorum patatesleri. Patatesleri ezdim. Üzerine bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber. Hepsini ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Patatesli iç harcını hazırladım. Şimdi kenara alıyorum. Şöyle bir tane gözleme tavam var. Şöyle iki üç damla sıvı yağ koyuyorum. Ve ocağın üzerine şöyle hamurları beze haline getirmiştim. Bakın şöyle şimdi hemen açmaya başlıyorum. Şimdi iç harcını koyuyorum.
Şöyle iç harcını hepsini yaydım. Şöyle katlıyorum. İkiye kenara alıyorum. Ve ikinci bezeye geçiyorum. Şöyle gözleme tavasını ocağın üzerine koymuştum. Isındı. Şöyle altını yağlıyorum. Hemen gözlemeleri içine koyuyorum. Pişirmeye. Bakın şöyle gözlemeleri çevirdim. İki tarafını kızarttım. Şimdi şöyle biraz bir kaşık tereyağını yağlı kağıdın içine koydum. Şöyle üzerine sürüyorum. Gözlemelerin iki tarafında yağlı ya tereyağıyla yağladım. Şimdi alıyorum.
Patatesli gözlemeler pişti. Bakın şöyle şimdi sunum kabına alıyorum. Ocağın altını kapat. Gözlemeleri sunum kabına aldım. Bakın çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Tereyağlı gözleme. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.